Gençlikle ilgili de çalışmalarım, araştırmalarım oldu ve gençlerin durumunu tespit etmek istedim. Neler yapıyorlar, hangi sıkıntıları yaşıyorlar veya problemlerle baş etmeye çalışıyorlar. Ve biz büyükler diyelim ve tabii ki yetkililer olarak onların ne kadar sesini duyuyoruz, ne kadar tanıklık ediyoruz ve onlara ne kadar destek oluyoruz, önlerini açmaya çalışıyoruz. Bu noktada Sivil Büyü programına başvurdum. Benim böyle böyle bir çalışma yapma ihtiyacım var. Gençlerin çaresiz olduğunu düşünüyorum ve bu konuda çalışmak istiyorum. Bana sorulan bir soru oldu. İşte bu konuda bir veriniz var mı? Böyle bir veri olmadığını araştırarak buldum. Ve dedim ki o zaman biz bir veri ortaya koyalım ve bundan hem gençler, benim paydaşlarım olan gençler yararlansın. Kendilerini savunabilecekleri bir ellerinde güçlü bir veri olsun. Hem de bunu gerekli ilgililere, makamlara ileteyim ve onlar da belki bu konuda ne yapabiliriz'i düşünsün. Bu noktada Sivil Büyü'ye başvurdum. Bana uzman desteği sağladılar.